Buyurun bu araba.
Sağ ol. Bodrum'da sistem böyle anlaşılan. Self servis. Evet, gidebiliriz. Nereye gidiyoruz? Peki. Pardon. Bak, eğer beni kaçırıyorsan bence söylemenin tam sırası. Çünkü telaşlanmaya başladım. En azından durumun ne olduğunu bileyim. Dur! Yoksa atlarım.
Babanız sizi bana emanet etti. Böyle bir şey yapmanıza izin veremem. Sonra Vay Bey'e nasıl açıklarım durumu?
Tarık.
Tarık değil, şoför Tarık.
Çok korkuttun beni.
Çok özlemişim bunu.
Ben de.
Kapıyı kapa istersen. Daha yolumuz uzun.
Nereye gidiyoruz?
Partiye.
Bak, eğer o sosyetik kız arkadaşlarının birinin partisinde bana cello çaldırıp acı çektireceksen ben burada ineyim.
<laughs> Rica ederim Naz Hanım. Benim gibi 700 lira maaşlı bir şoförün ne işi var sosyetik partilerde?
Tanımıyorlar mı seni gideceğimiz yerdekiler?
Tanıyorlar ama geleceğimi bilmiyorlar.
Ben nasıl gireceğim içeri?
Kolumda.
Tarık, biz nereye gidiyoruz?
Hulusi Tekelioğlu'nun doğum günü partisine.